Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama <clears throat> amasını söyleyeyim size. E, beyaza dokunursak video yok. Şaka la şaka, onu yapmayacağız. Amacımız oyunu bitirmek. Yani bildiğimiz oyunu bitirmek. Normal. En zor modda. Öyle bir şey. Şimdi e, şöyle bir eşyalarımızı yapmak için aslında beyaza dokunmayacağız. Şaka la şaka, o yarışma yapmayacağım. O yarışma için e, beğeni aldıktan sonra yapacağız. Ben şu odunları kırmaya başlayayım. Öyle yapalım. Siz beş dakika bekleyin, ben şu eşyalarımı falan yapayım. Görüşürüz. Ya çok güzel bir bölümde yağmur yağar mı ya? Neyse biz gidelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Abo. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum ne oluyor? Ya yine inşallah yine abidik gubidik şeyler olmaz. Ee, portal kanıtısı buldum, bir dakika. Arkadaşlar bir şey gördüm zannettim. Neyse biz portal kalıntısına gidelim. Bu, bu ne lan? Bu ne oğlum, yine abidik gubidik şeyler mi olacak? Ya bir gün abidik gubidik şeyler olmasın Allah'ım lütfen. Allah kahretsin. Şimşek çarptı, kapı kapandı. Apo! Bismillah. Eee, portal mı bu mu? Portal mı bu mu? Po Şimdi portaldan bir şey çıkmaz diye buna gireceğim. Çünkü ben malım. Aa, Daşvan! Daşvan gel buraya. Daşvan kaçıyor. Da Daşvan. Yürü git, seninle bir daha konuşmayacağım Daşvan. Şimdi ee, burada bir çukur var. Çukur. Çu ne var lan altta? Aa! Abi ben yalnız sokağa gelmişim. Beni bir daha çıkarabilir misiniz? Günlüğü bul. Bulayım kardeşim. Bak burada. <laughs> Şimdi ee, bu hmm, burada hiçbir şey yok ama baltamı koyacaktım. Koymaktan vazgeçtim. Bu ne bilmiyorum. Ve burada bir düğme var. Bunu öylesine mi koydunuz lan? Neyse ben bunu kırayım. <laughs> beş saat almak üzere elli milyardır bekliyorum ve kırılmadı. Kırıl. Çok teşekkürler beyefendi. Beyefendinize. Bunu oğlum ben ne ya yine mi abu abu a da abudik gubidik şeyler olacak lan?
Oğlum bugün de bir macera yaşamayalım ya. Ya Herobrine geldi, o geldi, bu geldi. kırk abone Legends'ına gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben eve git. Bismillahirrahmanirrahim. Furkan artık korkmamalısın koçum. Sen bir zorsun. Şimdi bunu aldım. Evet, şimdi okuyorum. Onlardan intikam aldıktan sonra gelecek ve senin ben de... Ne diyorum oğlum? Onlardan intikam aldıktan sonra sana gelecek ve diğerlerinin. Onlardan asla affetmeyeceğim. Onların kafa taslarını çıkaracağım. Onlar bana nasıl işkence ettikleri gibi ben de onlardan intikam alacağım. Yer yede yedeki ne lan? Yerdeki yerdeki diyelim, yerdeki gibi okuyalım. Yerdeki kafaları toplamayı unutma. Ben şunu koyayım. Allah bu Minecraft'ın ta benim buradan nasıl çıkacağım? Hmm. Kazmayla. Kazmanın gücü adına. Şimdi ee, şunu şöyle şuraya koyalım. Siz beş dakika bekleyin, böyle olmayacak. Allah'ım. Allah'ım neden bu kadar zorlanıyorum her şeyde. Evet, şimdi burada çalışma masası var. İlk önce portala girelim. Bir dakika. Şöyle bakalım. Hmm, portalda arı kovanı. Hmm, aklıma bir şeyler geliyor. İhi, bana saldırmayacaksınız değil mi? Ee, arkadaşlar ben geldim. Şimdi e, şu biz şeyimize bakalım ilk önce bir sandığımıza. İçinden ne türlü şeyler çıkacak. Allah bu sandığın. Neyse. Evet, biz e, ne yapacağız size anlatayım hızlıca. Biz bu lanet olası yerden çıkmaya çalışıyoruz ama çıkamıyoruz. Evet, şimdi biz ne yapacağız bilmiyoruz. İlk önce ben şu an korkuyorum yani, ben şu an altıma sıçmak zorunda. Yani ciddiyim, ben korkuyorum. Oğlum bu ne lan? Bir dakika, ben bunu ne yapacağım? Ben şunu şey yapayım. Şöyle takayım hızlıca kafama. Çok yakışıklı olmadım. Evet, böyle daha yakışıklı. Şimdi ben şöyle gideyim. Ne olacak acaba? Yine tüylü tüylü garip garip abidik gubidik şeyler mi olacak? Bu ne? Boş. Eskisi gibi.
Geliyor lan. Bir dakika siz bekleyin, ben bir köy bulmaya çalışacağım. Ya da bekleyin, ben hemen köy bulurum. Bakın nasıl bulacağım göstereyim ben. Bakın. Abraham Van Helsing. <laughs> Böyle bakalım. Aga ya abidik gubidik şeyler oluyor da bu hangi efsane, ben merak ettim bunu. Oğlum, köy buldum da nasıl oğlum, bu köye ne olmuş ben ona şaşırdım. Ah! Bu köye ne olmuş ben ona şaşırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Taşlanlar gidin buradan. Okumak istemiyorum. Merhaba yeni oyun arkadaşım. Aa yağmur durdu. Aa yağmur durdu. Köylü möylü hiçbir şey yok. Ağaç da mahvolmuş. Galiba benim ölümüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var burada? Sandık. Evet, çiçek varsa bu benim, benim bu, bu benim ölümümdür. Aa, kedi. Ke- kedi var. Tamam. Atlar. Tek umudum sensin. O güzel çirkin burnunu yemem. Ne? Üstünde ne yazıyor? Üzerine çık çıkmak istemiyorum. Ne yapacağım oğlum ben? Çok korkuyorum. Bu ne efsanesi lan? Ben bunu merak ettim. Arkadaşlar ben bunu merak ettim. Bu ne efsanesi? Tabelalarda falan şeyler yazıyor. Anlamadım. Ya yeter. Yeter, yine mi bir şey var? Bıktım. Ya korkuyorum. Girdim. Bismillah, yerde kanlar falan var. Ne yapacağım? Bir dakika. Bu ne? Bir kıl Aa, demir kılıç. Yes. Baby. Ben her yerdeyim. Oğlum kimsin sen? Bir oyun oynayalım mı? Ee, o- oynamayalım. Kardeşim oynamayalım. Ben gidiyorum. Benim be, benim amcam doğum yapmıştı. Onun yanına gideceğim de. Abi beni bir salar mısın? Oh be. Neyse yine ben bir oyunu merak ettim. Oyun ne? Şuraya elmayı koyayım yer. Evet. Düğme.
Bu ne oğlum? Düğme. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Doğru düzgün şey ver bana. Bu ne? Aa, bunu okuyalım. Seni asla sevmiyorum. Sen bizi alacaktın o. Tamam, bunu anladık. Bir dakika bekleyin. Hayır yani oyun dediği bu mu? Ben bunu anlamadım. E oku dedim. Bu ne? Abi bir tane daha kitap geldi. Oğlum ne ara bana demir şeyler geldi lan? iki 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 iki. Oo, abone ol yazıyor. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Okuyalım. Beni seviyor musun? Allah bunun bin belasını. Arkadaşlar annem eve şeye eve ne lan? Annem şeye girdi. E, odaya ben çık şimdi çıksın dedim, çıktı. Bir dakika bekleyin lan, bir şey gördüm. Oğlum bir şey mi gördüm lan ben? Orada bir insan vardı ama neyse. Ya ben korkuyorum ya. Korkmak korkmak moto losto. Korkmak zorunda mıyım ben? Ben kork kork kork. Ya korkuyorum. Bu kadar sıkıcı bir video yani. Yani tavuğu öldürelim. Şimdi e, biz bizim hemen gitmemiz lazım. İlk önce şuradaki zalimin oyununu geçtik. Tamam. Burada bir sürü çiçek var. Burada benim ölümümü anlatmaya çalışıyorlar ama neyse. Biz korkumuzu yeneriz. Biz Furkan Toprak Kurnaz'ız ve bunun tipini ben yerim. Allah sizin bin belanız. <laughs> Şimdi bu, burada bir sandık var. Burada da bir sandık var. Burada bir şey var. Senin Allah belanı versin. Hı, çocuğu. Senin ben o kafanı... Hello. Beni görüyor musun? O ne lan? Hello. Ananı satayım. O kimdi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kapıyı açayım. Açam. Oğlum açamıyorum lan. Kırabiliyorum ama açamıyorum. Kırmak istemiyorum. Açmak istiyorum. Bu ne? Bunları alacağım. Bunları almak istiyorum. Alev makinesi, ka kan, bıçak ne varsa. Evet, bunları aldık. Void Multiti kazması gibi alıyoruz. Vallahi yemin ediyorum soyguncu gibiyiz. Her şeyi alıyoruz. Şöyle bakalım üstümüze bak, bunu giyin. Bunu giyin. Bunu giyin. Bunu giyin. Gardını alacağım oğlum. Ben bunların kafalarını keseceğim. Onlar beklesin. Siz yanlış kişiye bulaştınız kardeş. Bunun içine mi koyacağım? E bunun içinde var. E bunun içinde de var. Buraya mı koyacağım?
Oğlum siz Siz bunu boşuna mı koydunuz lan bana? Siz beş dakika beklesenize. Bir dakika. Benim bunu çözmem lazım. Savaş avradı! Allah! Ölüyor! Allah belanı versin. Hadi vur. Hayır! Geldim ve eşyalarımı aldım. O kaşındı lan. Sen şimdi oğlum yanlış adama bulaştın kardeş. Sen var ya yanlış adama bulaştın. Nerede benim redstone şeyim diyecektim. O nerede? Burada. Ver bana. Ver bana. Oğlum bittin lan sen. Ben bunları da kırayım gör. Bu, ya bir çık. Bunları da kırayım da gör gör. Gör kim daha iyiymiş. Gör lan oğlum, sen yanlış adama bulaştın. Bu kırılmıyor ki anasını satayım. Sen hayırdır oğlum? Sen yanlış adama bulaştın ha. Ba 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 ba. Adam ol. Adam ol, bak bunları kırıyorum. Şöyle kıralım. Sıra bende ulan. Sen şimdi var ya o evinin ta içine edeceğim. Bekle bekle. Bekle. Nerede? At bakalım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Giriyorum lan eve. Sen yanlış adama bulaştın oğlum. Allah belanı versin. Şerefsiz. Gel buraya. Oğlum. Ne oluyor lan? Ne? Beni asla bulamazsın mı?